Kova burcu arkadaşlarım merhaba. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Öncelikle sağlığınız ve saatiniz yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyorum. 15-21 Şubat enerjilerine bakacağız. Bakalım sizler için enerjiler nasıl, kartlar ne söyleyecek? Değerlendireceğiz hep birlikte. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım bakalım sevgili kovalar. Haftalık mesajlarınız nasıl olacak? 15-21 Şubat. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yurt içinden ve yurt dışından çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok güzel mesajlar yolluyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve sevgiyle kucaklıyorum. Evet, Kova burcu enerjileri. 15-21 Şubat haftası. Hadi bakalım neler var? Şöyle 1, 2, 3. Nereden alalım? Bir de şunu alalım, gözüme ilişti. Evet. Şöyle. Buradan da seçelim bakalım fal kartlarımızdan. Kova burçları. 15-21 Şubat haftası. Evet. Kartlarımızı seçtik. Hemen yorumlarımıza başlayalım. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu kart hemen hemen bütün herkese çıktı. Koçlardan başladım. Şu anda kovalardayım. Ya bir ya da iki burca çıkmamış olabilir. Demek ki şifalanma dönemindeyiz hepimiz bakın. İlk çıkan kart şifa enerjisi. Çok güzel sevgili kovalar. Evet. Çağların şifacısı kartı. Şifalandığımız, şifalanmak istediğimiz ya da şifaya ihtiyacımız olduğu zamanlarda çıkar. Gerçekten de güçlü bir enerji bakın. Burada belki bedensel, belki ruhsal, zihinsel bir takım rahatsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz hayatınızda. Tam da bunu düzeltmek için gelmiş olan bir şifacı olabilir hayatınızda. Yani ilahi olarak şifalandığınız bir zaman dilimi gerçekten de. Bazıları için de hayatınızda şifalanması gereken ne varsa, hani sadece fiziksel rahatsızlıklar ya da zihinsel, ruhsal rahatsızlıklar dışında belki ikili ilişkilerde şifalanmaya ihtiyacınız var. Belki hayatınızda yaşadığınız sıkıntılarla alakalı şifalanmanız gereken durumlar var. Bununla alakalı tam da bu hafta şifalanma enerjileri sizinle çok güzel. Aynı zamanda bu kart der ki bu şifacı sen de olabilirsin. Belki şifa enerjileriyle çalışan arkadaşlarım vardır. Reiki almışsınızdır. Farklı enerjilerle çalışıyor olabilirsiniz. Biyoenerjinizle de çalışıyor olabilirsiniz. Ya da belki şifacılığa adım atmak istiyorsunuzdur ama bir türlü karar veremiyorsunuzdur. Belki sizi yüreklendirmek için çıkıyor da olabilir bakın sevgili kovalar. Çünkü herkes kendine ve sevdiklerine aslında şifa verebilir biyoenerjileriyle ama ayrıca Reiki enerjisi de alırsanız daha güçlenen, o sembollerle de daha güçlenen bir enerjiyle hem kendinize hem de başkalarına şifa vermeniz olası gerçekten de. Evet, güzel bir kart, çağların şifacısı, şifalanacağınız bir zaman dilimi. Devam edelim. Evet, strateji kartı çıktı bakın. Demek ki strateji geliştirmeniz gereken bir durum var ortada. Yani hayatınızda şu anda bu hafta bir konuyla alakalı bir vizyon belirlemek, yönünüzü belirlemek. Bakın burada pusula, anahtar, araştır diyor yani. Bu durum için bir strateji geliştir ve araştır diyor. Bu genellikle iş, kariyer konularıyla, para konularıyla alakalı olabilir hayatınızda. Yatırımlar olabilir, belki yatırım yapacaksınızdır, bilemiyorum. Onunla alakalı strateji geliştirmeniz, bir bilene sormanız, araştırmanız çok değerli olacak. Çünkü burada yönünü belirle, vizyonunu belirle, her şey senin elinde, bir bilene danış. Ondan sonra o atacağın adım neyse, o başlangıç neyse stratejik davran der. O stratejini geliştir der arkadaşlar. Bir düşünün bakalım neyle alakalı strateji geliştirmek istiyorsunuz. Devam edelim. Oo, kırık bir kalp çıktı bakın. Biri kalbinizi mi kırdı acaba? Ay konuşamadım. <laughs> Bayağıdır açılım yapıyorum. Bazen dilim dolaşıyor. Lütfen kusura bakmayın. Evet, kırık bir kalp belki yakın geçmişten gelen bir durum olabilir bu. Yasını tuttuğunuz bir sevgili olabilir. Belki bitmiş bir enerji olabilir, bilemiyorum. Eğer yasını tutuyorsanız bir ilişkinin ve o artık o ilişki bitmişse artık bunun için şifalanmanız gereken bir zaman dilimi arkadaşlar. Yani o yası, o kötü enerjiyi üzerinizde barındırmanız pek de uygun değil.
Eğer böyle bir durum varsa. Tabii bazıları içinse belki şu anda çok yeni yaşadığı bir kalp kırıklığı olabilir. Partnerinizden ayrılmış olabilirsiniz. Sizi çok üzmüş olabilir. Ya da karşınızdaki kişi de siz de birbirinizi üzüp kalbinizi kırmış olabilirsiniz. Bununla alakalı bir iyileşme, bir şifa sürecinin başlayacağını söyler bu kart aslında. Artık o kalp kırıklıklarını şifalandır. Dediğim gibi hele bu geçmişteyse onu şifalandırmanız çok değerli olacak. Bakın o enerjiyi salıvermek çok değerli olacak. Ya da şu anda yaşanıyorsa, bir terk ediş varsa, bir bitiş varsa tabii ki o acıyı yaşamanız çok doğal. Ama ondan sonra da artık kalkıp yürümek, hayata devam etmek sizler için değerli olacak. Burada bu kart çıktığında şunu söyler, artık kalbini şifalandır der. Ve artık geçmişte ya da şu anda ne olduysa oldu, artık o kalbini tamir et der. Yani şifalanma enerjileri de vardır aslında burada. Belki sizi şifalandırmak üzere de gelmiş olabilir bu kart. Evet, bazen sıkıntılar yaşıyoruz, kayıplar yaşıyoruz ilişkilerle alakalı ve bunu unutamıyoruz. O enerjiyi üzerimizde barındırıyoruz. Üzerinizde barındırmaktansa biraz silkelenip artık yeni adımlar atmak ve ilerlemek zamanı diyor bakın. O kırık kalbi artık onar diyor burada. Bitir yani o enerjiyi. Ve bakın yükseliyorsunuz, enerjiniz güçleniyor, kuvvetleniyorsunuz üçüncü çakrayla. Burada mide çakramızı temsil eden bir kart bakın. Ve yenilenen bir enerjiyi temsil ediyor. Yani buradaki aslında kalp kırıklıkları, sıkıntılar sanki evet olmuş ama geçiyor da bakın. Daha güçlü, daha ayakta, daha böyle yüksek enerjilerle hayata sarıldığınız bir zaman dilimi olacak. Tabii burada üçüncü çakra kartı bütün duyguları da yoğun yaşadığınızı söyler. Belki aklınıza gelen bir üzüntüyü belki bu hafta yaşıyor olabilirsiniz. Aklınıza gelebilir. Yani sevincinizi de, neşenizi de, üzüntünüzü de yoğun yaşayabileceğiniz bir hafta sevgili kovalar. O yüzden böyle hani duygularınızı da biraz kontrol etmek önemli olacak sizler için. Özellikle düşük enerjilerle ise bu durum. Evet, üst destede şifalanma çıktı. Yani bu şifalanma da bakın özellikle çıkmış. Yani kalbiniz şifalanacak diyor burada. Çağların şifacısı çok yüksek bir enerji demiştim. Şifa enerjileri demek ki kalbinizle alakalı sizin. Öyle gözüküyor. Birçok kişi için ikili ilişkiler de olabilir. Belki bazıları için de aileyle alakalı bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Anneyle, babayla, kardeşle ya da arkadaşlarla da olabilir bakın. Çünkü herkesin yaşamı farklı, gündemi farklı. Bu da olabilir yani.
Ama sonrasında da güçlenen bir enerjiyle hayata tekrar sarılıp artık adım atma zamanı geliyor sizler için. Ve bu kart çıktığına göre güçleniyorsunuz da. Yani yenilenen bir enerjiyi temsil ediyor. Güçlü bir enerjiyi temsil ediyor. Kuvvetiniz yerine gelecek diyor. Evet, alt destede sinek kartı çıktı. Artık depresyonların bitişini de söyler bize. Belki bu kalp kırıklıklarıyla birlikte bir depresyon yaşadıysanız, zorlu enerjiler varsa, hani belki depresyon yaşamadınız ama gerçekten sizi çok zorladı. Bunlar artık bitiyor diyor bakın bu kart, sinek kartı. Huzuru buluyorsun diyor ve ortak bir mutluluk olabilir hayatında diyor yeniden. Devam edelim. Aa, çok güzel bakın. Kalkan kartı bu açılımda bu hafta hemen hemen çağların şifacısı ve kalkan kartı çok çıktı. Korunduğunuz ve şifalandığınız bir hafta hepimiz için. En çok çıkan kartlar bunlar çünkü hep onları seçiyorum. Demek ki enerji bu şekilde. Dileklerin gerçekleşiyor der. Kalkan kartı, korunuyorsun der. Belki yanınızdaki sevdikleriniz tarafından korunuyorsunuz, kollanıyorsunuz ya da ilahi olarak korunuyorsunuz ki burada bir ilahi güç durumu vardır zaten. Aktif bir sürece gireceğinizi söylüyor. Daha böyle hareketli bir sürece gireceğinizi söyler kalkan kartı. Korunduğunuzu söyler ve bazen de yolculukları söyler. Bir yerden bir yere gitmek ve belki bazılarınız için iş seyahati olabilir, taşınma durumları olabilir belki sevgili kovalar. Yolculuk olabilir. Sadece kafanızı dinlemek için bir yolculuk yapıyor olabilirsiniz. Yolculuklar, mekan değiştirme, ev değiştirme, şehir değiştirme durumları da olabilir hayatınızda. Evet, yine güzel bir kart, çınar yaprağı. Gücü temsil ediyor, güçlenmeyi temsil ediyor, özgüveni temsil ediyor burada. Hayatınızda bazı netlik kazanmayan şeyler varsa bu hafta özellikle onların netleşeceği. Kısıtlamalardan kurtulma. Hayatınızda size köstek olan bir kısıtlanma gereken bir durum varsa ondan da kurtulmanız ve daha dayanıklı bir zaman dilimine girdiğinizi söylüyor. Çünkü çınar kartı, çınar bildiğiniz gibi dayanıklı bir ağaçtır ve bu dayanıklılığın size de sirayet etmesini söylüyor kartlar. Yani siz de dayanıklı olacaksınız bu hafta. Bazı şeyleri belki artık sonlandırıyorsunuz, şifalandırıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Özellikle kalp kırıklıklarıyla alakalıysa. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor kovalara? Kova burcu.
Dileğin oldu diyor. Çok güzel kovalar. Şöyle göstereyim. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Evet, yüreğinizdeki gerçekleşti. Siz hazır olduğunuzda önünüze gelecek. Dilekleriniz kabul oluyor. Daha ne olsun değil mi? Aşk kartlarımızdan da seçelim bakalım. Bakalım ne çıkacak? Burada bir kalp kırıklığı vardı. Evet, diyor ki bakın, ilişkinde bağımlı olmamalısın diyor. Yani bağımlılıklara dikkat edin ilişkide. Belki çok bağımlı olduğunuz için mi hala kalbiniz kırık? Bitmiş bir ilişki için. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeri ile aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin diyor. Bakın nasıl örtüştü, gördünüz mü? Bırakın gitsin enerjiyi. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Evet. Aşkta kendiniz olmak çok önemli ve en önemlisi de aşk sizi mutlu olmak için, yani mutlu etmek için var, üzmek için değil sevgili kovalar. Buna dikkat çekiyor. Evet. Evet. Kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Umarım sizler için güzel bir hafta olur arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Daima sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.